Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir araba alım serüveniyle sizlerleyiz. Biliyorsunuz piyasa her gün artıyor şu anki ekonomide ve artık böyle spor, tatlı hatchback arabalar altı yüz yedi yüz bin liraları buldu. Bahsettiğim arabalar zaten ya iki kapısı ya da dört kapısı Leon, Golf. Yani yeni Clio beşler bile artık altı yüz yedi yüz bin liralara doğru giderken Renault'un eski amirallerinden Megane Coupe var. Şimdi çok yakın bir arkadaşımız da otoderici Kahraman Usta. Buradan selamlar. Zaten kendisinin güzel bir dükkanı var. Arabalarla ilgili güzel işçilikleri var. İşte direksiyon kaplamaydı, vites körüğü, emniyet kemeri vesaire. Zaten dükkanına gittiğimizde göreceksiniz. Daha önceki B M W modifiye partlarımızda da bizlere yardımcı olmuştu. Videomuza eşlik etmişti. Güzel bir Megane üç Coupe'u var. Zaten kendisi arabacı olduğu için ve elinden de geldiği için hem bakıyor arabaya hem de kendi elinden geldiğince hem arabaya baktırıyor, bakımını yapıyor, her yerini yap. Hem de elinden geldiğince de kendi de topluyor bu işin içinde olduğu için. Şimdi arabasını gördük storylerden, beğendik. Dedik bize kaça biter? Otomatik vites, dizel. Ya arabasını storylerden gördük. bir beş dizel, coupe. Kilometresi biraz bir tık yüksek ama arabanın bize geçmiş bilgilerini attı. Her bakımı serviste yapılmış, şanzımanı yeni değişmiş. Herhangi bir sıkıntı olmaz dedi. Otomatik şanzıman bu arada. Zaten kendisi dediğim gibi arabanın her eksiğini yaptırmış. Herhangi bir şey yok dedi ama her şeyini yaptırdığım için ufak bir nazarlık oldu dedi bana. Dedim hayırdır dedi. Otobanda giderken bir lastik parçası geldi, tamponu kırdı dedi. Ben size pazarlıkta yardımcı olurum ya da sen yaptır derseniz ben yaptırırım hacı abi dedi. Kendisi hacı abi diye bize hitap eder. Biz de dedik sıkıntı yok, illaki anlaşırız. Bugün de İstanbul'da bir yağmur var. Bereketin sembolüdür. İnşallah bereketli güzel bir ticaret olur diyerekten gelin hep birlikte kahramanın yanına geçelim. Evet, şimdi kahramanın yanına geldik. Merhaba kahraman.
Merhaba, hoş geldin.
Artık şimdi bir modifiye için değil, arabana talibiz. Sen zaten her şeyini yapmışsın yapman gereken. Şöyle arabanın ön kısmını göstereyim. Nazarlık dediğin yer herhalde burası.
Evet.
Çünkü sen bu arabayı biraz daha çizikli mizikli almıştın. Ben takip ediyorum üç beş aydır.
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Far altındaki her yerden tamponun her şeyini boyatmıştın.
Evet.
Çiçek gibi. Yani böyle yapınca da göz değiyor abi. Yani bir yerde çizik olması lazım, vuruk olması lazım.
Değdi değil mi?
Bu da arabanın nazarlığı olmuş.
Ya şu plakayı geri takacağımı hiç düşünmezdim. Yani hatta arabanın işte noterde satışını aldım.
Hı hı.
İlk işim daha yani arabada notere girdiğim an plakacıya dedim ki hemen bana vernikli ama hani dört kat veya beş kat hani altı da olur.
<laughs> Parıl parıl parlasın.
Aynen. Direkt onu taktım. Bunları da çöpe atacaktım. Dedim ki yani bunu geri takmam zaten.
Hı, evet.
Takılıyormuş yani <laughs> geriye.
Sana herhalde bir lastik parçası falan çarptı.
Heh. Ya ben anlamadım ya.
O tarz bir şey.
Böyle saniyenin yarısı çeyreği bir sürede önümdeki arabadan böyle bir şey kalktı. Çarptı basın ekspreste.
O büyük ihtimalle şey oldu. Mesela yolda böyle lastik parçaları oluyor. O üstünden geçince sana geri attı büyük ihtimalle lastiği.
Ya belki de yani böyle bir şey kalktı, karanlıktı zaten akşam.
Plaka da düştü orada galiba. Sen o yüzden bu plakayı taktın.
Plaka düştü.
Çünkü arkası A P P, önü normal.
Evet. Aynı işte yok vernikliydi burası normalde. Parlıyordu.
Güzel.
Böyle oldu.
Farları falan güzel. Sen bunlara herhangi bir işlem yaptın mı? Orijinal farları mı bunlar?
Farlar orijinal zaten, adaptif far biliyorsun.
Hı hı, evet.
Hani dönüşe uyarlı. Sağa sola döndüğünde hareket ediyor. Sadece dışı biraz kirliydi. Ben dışını temizlettim.
Hı hı.
Daha doğrusu içini de temizlettim bunların. Bir de işte ampullerini de değiştirdim. L E D koymuştum. L E D'lerini.
Güzel ya, gayet güzel duruyor. Şöyle arabanın jantına, lastiğine baktığımda jant yılların verdiği yorgunluk var. İlla ki boyanırsa ama çiçek gibi olur. O kadar büyük sürtmeleri yok. Ufak tefek kaldırım sürtmeleri var. Bir de kışlık lastikler var üstünde. Yazlığı falan var mı sende?
Kanka daha yaz gelmediği için almadık.
Ha, <laughs> kışta da kaldık.
Tam yani alacaktım. O ara mesaj geldi araba satılık mı diye senden.
İyi, güzel güzel. İnşallah alırız.
Bir hafta daha geçerse.
Kapakları falan sen mi griye boyadın?
Ben kapladım onu griye.
Griler güzel duruyor ama. Her arabada güzel oluyor.
Şey, e, kendisi orijinalinde zaten kapılardaki kulplar griydi.
Hı hı.
Boyasını yeniledim onların. Biraz çizik vardı. Onunla birlikte tabii bir de jantlar da gri olduğu için.
Aynen. Yo, güzel uyum olmuş ya. Bir de kup araba olduğu için böyle detaylar güzel oluyor.
Aynen.
Zaten şöyle kapısının boyutunu bir göstereyim. Tek kapı. Gayet de uzun bir kapısı var.
Yani tek kapılı arabanın içi çok ferah oluyor ya. Ben mesela diğer arabam da tek kapılı.
Aynen.
Bana diyorlar niye tek kapılı? Yani tek yaşayan bir insan olduğum için rahat. Yani yaşam alanı önde çok geniş.
Evet.
Yani direkt yok oturduğun zaman hani şurası açık olduğu için daha hakim ön tarafa manzara.
Aynen. Daha hakim oluyorsun, rahat oluyorsun. Bir folyo var arabanın üstünde.
Aynen.
Bunlar sıkıntı olmuyor mu ya? Çift renk gibi geçiyor herhalde. Polisler artık takılıyor.
Ben bunu çekeceğim gün buraya bir tane müşterim gelmişti. Aynı Megane Coupe'tan. Cam tavanlıydı o. Ölçtüm. Birebir aynı ölçüsünde yaptım. Herhalde yüzde otuzuna kadar farklı renk varsa kabul ediyorlar.
Hmm.
Yani tam aynı ebatta seksen bir santim.
Ya sen normal sunroof ölçüsü verdin o zaman.
Ee, hı. Aynen. Sunroof ölçüsü.
Yani birebir. Ya tam kaplasaydın belki tavanı sıkıntı olabilir de bunda pek bir sıkıntı olmaz mı diyorsun?
Yok abi, tam kaplamam abi. <laughs> Tam kaplamam abi.
<laughs> Tamam, bu güzel tatlı ama sunroof varmış gibi duruyor harbiden de.
Tabii sadece açılmıyor yani şu anda görünüş olarak dışarıdan.
Anladım. <laughs> Güzel. Olsun, güzel detaylar, güzel dokunuşlar. Senin olayın bu ya. Ya çünkü kaportacıya boyatırsın, işte bakımcıya bakımını yaptırırsın falan ama binen kişinin, aracın sahibinin yaptığı dokunuşlar aslında kendi kişiliğini çıkarıyor arabanın.
Evet. Doğru.
Sen zaten içeride geçtiğimde onları göstereceğim.
Megane Coupe'larda stoplarında hep problem yaşanıyor.
Hı hı.
Buhar alma gibi. Benimkinin içerisinde çok daha ciddi problem vardı. Hiç kimse de yardımcı olmuyor.
Bu dört kapılara göre daha uzun değil mi stopları sanki?
Yani. Tabii dört kapılarda zaten hem bagajda bir stop var hem de işte çamurluğa bağlı bir stop var. Bunlarda tek parça. Ya zaten bu arabanın arkası yani ben önü de güzel ama bence en güzel kısmı arkası yani.
Hı hı. Evet.
Ben bunun dört kapılısını hiç bakmadım yani öyle söyleyeyim dört kapılısına.
Biraz Scirocco var arkası, değil mi?
Evet. Hatta geçen gün Vale'ye verdim. Vale diyor ki ya abinin Scirocco'ya geçsenize diyor.
<laughs> Değil mi?
Yani Megane aslında Scirocco değil.
Aynen.
Bunun stopunu işte kendim çözdüm. Bir gün uğraştım. Hiç kimse uğraşmıyordu yani basit. Yenisini al diyor. Komple işte elimden geldiği gibi açıp içini temizleyip tekrardan kapattım.
Hı.
Şu an sıfır gibi diyor. Sen eski halini bilmediğin için.
<laughs> Aynen aynen.
Ama test ettim. Bayağı bir iki gün test ettim. Suya daldırdım, çıkardım işte hava tuttu falan. İçerisinde tekrardan bir giriş çıkış yok şu anda.
Yani şimdi araba zaten tertemiz. Bir öndeki tampon hariç ne çizik var ne başka bir şey. Arabanın boya değişi.
Parçadan oluşuyor. Yanlış hatırlamıyorsam küsuratlı. Bir tanesi sekiz veya dokuz bin lira. Diğeri de üç bin lira.
Hı hı.
Ee, bu kapıda boya var. Kaputta ve sol ön çamurlukta boya var. Üç parça boya var.
Üç parça mı boyamız var?
Evet.
Değişen? Değişen yok.
Değişen yok. Değişen.
Güzel. Bir kaputu açabilir miyiz sana zahmet?
Tabii açalım.
Bunlar da mandallı mı?
Solda.
Ben motor çok yıkamayı sevmiyorum.
Evet. Ya motor aslında yıkanabilir, kirli biraz. Dizel araba olduğu için pek bir sıkıntı olmaz.
Gerçi dizel.
Şöyle göstereyim. Normal yol yorgunluğu var ama kirli arabalarda da motor yağına falan bakmak iyi oluyor. Kaputta boya olduğu için sökülüp takılmış, sonradan üstüne boya atılmış. Yani şu anda vida ile oynama izi göremiyorsunuz ama üstüne boya atıldığı için o boyanın fabrika boyası olmadığını anlayabilirsiniz. Yani sökülüp takılmış bir kaput şu anda. Sol tarafta daha detaylı görebiliyorsunuz anahtar izlerini. Arabanın kaputunun boyasını kaldırmış. Bunlarda yağ atma falan oluyor çünkü araba artık iki yüz kırk bin kilometrede.
Hı hı.
Hani motor etrafında yağ falan görebiliyoruz ya da terleme, üfleme görebiliyoruz kapı açtığımızda. Herhalde öyle bir şey yoktur yani senin araban kardeşim otodereci Kahraman Usta'nın arabasında böyle bir şey.
Ciddi bir yağ kaçağı yok. Yani duman atması falan da yok.
Ben seni dün aradığımda bakımdaydın. Daha sanayiden bana video atıyordun.
Evet. Ya, <laughs> ya beni bir gün önce niye aramadın?
<laughs>
beş bin, beş bin lira borcusun bana.
Kaçlık oldun? beş bin lira.
beş bin lira mı alayım?
Ne yaptın beş bin lira mı?
Ya ben yağ bakımı yaparken en pahalı, en pahalı yağ kullanıyorum.
Bonkör davranıyorsun.
Ekstra olarak işte motor temizleyicisi yapıyorum öncesinde.
Hı hı.
Sonrasında da bu, bu bakımda, yani bu arabaya ilk bakımımdı benim. Motor korumayla alakalı bir şeyler de yaptırdım.
Hmm.
Yani filtrelerin hepsini orijinal aldım zaten.
Filtre miltre her şey değişti değil mi?
Servis ürünü.
Hı hı.
Ekstra Ceratec kullandım, yani marka konuşabiliyor muyuz bilmiyorum ama.
Anladım. Ya sıkıntı yok yani. Bizi bana atarız, onlar gönderir.
<laughs> Ceratec şey için yani hani motor aşınmasın diye.
<laughs>
Aşınmış bir yerleri kapatması için değil de yani Ceratec'in şeyi gibi oldu ama öyle bir şey yapıldı.
Hmm, anladım. Evet. Olsun. Güzel.
Ya bir yağ kaçağı yok. Yağ eksiltme de yoktu bu arada. Hani ben aldıktan üç bin kilometre sonra yağ bakımına götürdüm.
Hı hı.
Çünkü yeni yaptırdığını söylemişti arkadaş. Hakikaten yağ kontrol ettiğimde sıvı bana iyi geldi. Götürdüğümde de ölçerek hani değiştirdim. Bir eksiltme yoktu. Şimdi sıra sende. Eksiltip eksiltmediğini sen daha iyi.
<laughs> Bakacağız.
Ben de eksiltmedi hiç.
Bir iyi, güzel. bir beş dizel. Bu bir beş dizeller aslında Renault'un efsane motoru ama bir yetmiş beş beygirlik var, doksan var. Bu yüz onluk.
Aynı arabanın yüz beşliği de var. Bu yüz onluk olanı. D P F var bunlarda benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Partiküllü bunlar. Ya ben partikül iptal ettirip yazılım yaptıracaktım aslında. Ona zaman gelmeden sen, sen aldın.
Orijinal şu anda değil mi? Herhangi bir yazılım falan yok.
Şu an yok.
Impresor paket değil mi bu?
Evet, Impression paket.
Bu kuplarda en full oluyor galiba.
Kuplarda aslında biraz değişik biliyorsun. Bu dört kapılılara göre tek kapılıları Fransız üretim oluyor. Yani yerli üretim değil. Bunlar Bursa'da üretilmiyor.
Ha, çünkü Renault'un fabrikası var Türkiye'de.
Yani dört kapılıları genelde Bursa'da üretiliyor ama bunların çoğu kupların Fransız şase diye geçiyor. E bunlar da paket biraz dört kapılılara göre daha farklı. Yani mesela dinamik paket daha dolu gibi gözükebiliyor. Bir ekstrası var ama onda A F L far olmuyor. Yani bu A F L diye bahsettiğim işte adaptif far.
Hmm, anladım. Adaptif.
Hani bu arabada hani dolu diye kastettiğim dört kapılısına göre işte far sensörü, yağmur sensörü, işte hız sabitleme, hız limitleme, park sensörlerinin orijinal olması gibi hani bu özellikler olduğu için bana dolu geliyor.
Hmm.
Tabii ekstra önde hiçbirinde yok.
Önde park sensörü yok galiba. Ha.
Ama şey hani cam tavanlı olanları da var aynı paketin.
Hı hı.
Bir de işte bir paketi daha var, adını unuttum. Ya dinamik olacak. Onda da bir farklılık olabiliyor. Onlar da...
Dinamik ama iki bin on birden sonra geliyor galiba. iki bin onda dinamik yok.
Hı.
Impresor'la bir tane daha vardı.
Otantik vardı galiba.
Ha, olabilir.
Onlarda da far yok mesela.
Sürekli çünkü paket isimleri de değişiyor.
Evet.
Yani takip edemiyoruz.
Evet.
O yüzden soruyorum. Her arabanın ayrı ayrı paketi var.
Ya benim için arabada önemli olan fardı.
İşte ve yağmur sensörü, far sensörüydü.
Hı hı.
Hani onlar olduğu için bana dolu geldi yani.
Güzel.
Sana da o yüzden dolu dedim de.
Anladım. Güzel, dolu ya belli.
<laughs>
Zaten amortisörlü kaputumuz falan da var. Güzel detaylar.
Aynen, Volkswagen'de olmayan bunda var.
Bunlara bakarız. Arabanın dışında bakılacak bir şey yok. Gerçekten çiçek gibi. Yapılması gereken bir tamponunun tamir edilip ya da yeni bir tampon takılabilir ya da R S tampon takılabilir modifiye işine girilirse.
Evet.
Bir de jantlar boyanır.
Belki.
Hani çok çok çiziksiz olsun dersen onlara da gerek yok.
Evet.
Yani gayet güzel, tertemiz. Camda falan herhangi bir çatlak yok. Farların, stoplarını zaten sen kendin ele atmışsın. Tertemiz, çiçek gibi. İki kapılı bir araba olduğu için dışında bakılacak başka bir kapısı vesairesi yok. İyi ki bunlar da çamurluk boya değil. Çünkü arka çamurluk <laughs> bir kapı kadar var.
Değil mi? Doğru.
Şöyle göstereyim. Yani bir şey de olsa herhalde şu arka bagajı falan da kapsar yani.
Muhtemelen kesiyorlar oradan.
Çünkü büyük bir, aynen kesiyor.
Ya kup arabada, yani bu sedan kupta olsa, hatchback kupta olsa en önemli arabayı gösteren yer arka çamurlukları. Yani normal hatchback bir arabada çok küçük çünkü yani şuradan baksan yarım metre.
Evet. Ya mesela dört kapılı bir hatchback göstereyim.
Hani. Hı hı.
Şu kadarcık bir şey. Ufak bir V şekli var ama şöyle bir kup arabada bir kapı boyutunda çamurlukla karşılaşıyorsunuz.
Ama bildiğin evet. Arabanın ya ben işte bu arabada alırken de yani birçok araba baktım. sekiz tane arabanın içerisinden seçtim ben bunu.
Evet.
Yani çamurlukların düzgün olması, arabayı güzel gösteren kısım o. Bir de kafa tabii.
Ya kordon dediğimiz olay şu, çünkü farın bombesinden geliyor, çamurluktan kapıya kadar devam ediyor. Yani kordonda buluşacağız, noterde buluşacağız.
Devam ediyor.
Öyle bir söz var da <laughs> ona bakacağız daha sonra.
<laughs>
Şimdi bagajı da göstereyim. Kup araba alacaklar için Megane kuplar çünkü şu anda çok tercih ediliyor biliyorsun ki biz eski videolarımızda hep söylerdik, Megane iki tutmuştu o yıllara göre.
Evet.
Çünkü iki bin sekiz Türkiye ekonomisinin iyi yıllarındandı. yirmi otuz bin liraya Megane iki satılıyordu. Herkes aldı, memur arabası, kemikli araba dendi. Sonra Megane üç çıktı, çok fazla tutmadı. Yani kupuydu, normaliydi falan çok fazla satmadı. Semboller falan biraz daha ağırlıklı oldu o yıllarda. Sonra Megane dört yine şirket arabası, kasası falan güzel, çok şey oldu.
Evet.
Ama şimdi bunun emsalleri Golf'ler var, Polo'lar var. Hani bakıyorsun fiyatlar uçtu. F D altılar falan filan bakıyorsun. Uçtu. Yani dört yüz beş yüz arasında artık otomatik, manuel vites seçenekleri falan var, paket seçenekleri var.
Evet.
Şu anda bence piyasada çok fazla giden bakılan arabalardan.
Kesinlikle öyle. Ya ben Clio'dan kaydım yani.
Ya fiyatı da bence gayet makul.
Clio bakarken Megane'a bakmaya başladım. Yani iyi ki Megane tercih etmişim çünkü yol tutuşu olarak hani e, yani kasasından dolayı mı bilmiyorum ama hani ben birçok farklı araba deneyimim oldu. Herhalde şeyden dolayı da olabilir. Yani bu iki teker arasındaki mesafe de biraz fazla kup olduğu için.
Evet evet, daha fazla.
Yani birçok virajda yanlışlıkla hızlı girdiğim virajlar oldu. Mesela işte buraya elli ile dönün dediği yere yani dalıp mesela yüz ile girmişim iki katı veya yüz yirmi ile.
Hı hı.
Aynı şekilde çıkıyorum yani.
Güzel. Ya bana bu hep şey geliyor ya, Megane üçler Fluence'ın hatchback'i gibi geliyor.
Ekstra.
Yani Fluence kullandın mı yok, bir fark var mı sence?
Evet. Ya Fluence'de çok fark var tabii ki.
Ya Fluence'a göre daha iyi yol tutuşu vardır yani.
Evet, hatta ben Megane dört de kullandım. Mesela Megane dörtte de çok fark var. Yani şu arabanın dört kapılısına da kıyaslamayacaksın bunu. Yani bu araba kendi bünyesinde tabii bence öyle.
Has bir araba diyorsun. Bagajını göstereyim. Şöyle bir ayrıyeten buna ne denir? Kahraman pandizotumuz var.
Pandizot
Şöyle ayarlanabilir. Üste takıp çıkarabiliyorsunuz. Bagajla birlikte kalkıyor. Bagajımız bu kadar. Yani burası büyük ihtimalle bir valiz alır.
hı.
Büyük valiz. iki üç tane de çanta alır. Gayet yeterli yani kup bir arabaya göre. Altında stepnemiz var. Şöyle göstereyim. Krikosu, bijon anahtarları falan alt kısımda bulunuyor. Şu yakıt deposu mu oluyor?
Sanmıyorum.
Boş mu?
Hı, boş.
Hmm, tamam.
Onun altında da şöyle minik bir koruması var. Yani bence bagajda gayet yeterli. Şöyle arabanın arkasında kapatalım. Camla birlikte kalkan bir bagajı var. Yani dışarıdan bakacağımız bu şekilde Kahraman. Arabanın ekspertizine de, tramerine de, görünüşüne de şu anlık okeyiz. Ali de bir içine baksın, bir sürüşüne baksın.
Olur.
Arabada çünkü coil falan var galiba.
Coil var. Ekstra arkada iki veya iki buçuk santim spacer var.
Hmm.
Arka tekerlekleri dışarı aldım.
Güzel, gayet de iyi duruyor. Ali de biraz sürüşüne baksın, içine baksın. Pazarlıkta da Ali ile artık anlaşırsınız. Güzel bir ticaretimiz olsun.
Yapma ya. Ben pazarlığı sen ne yapıyoruz diye düşünmüştüm. <laughs>
<laughs> Niye Ali'den çekiniyor musun?
Ya Ali'den herkes çekiniyor ya. Bir tek ben mi çekiniyorum? <laughs>
<laughs> Biraz daha orta yolu bulucuyum ben. Ali biraz evet yani şey yapıyor, zorluyor. Artık onun pazarlık yeteneklerine bırakıyorum.
Neyse. Yok, sıkıntı yok. Ali de bizim kardeşimiz. Bir şekilde o bizi şey yapmaz, üzmez.
Eyvallah. Bakalım ikiniz birlikte konuşun, anlaşın.
Kahraman tekrardan merhaba. Ali ben de.
Merhaba.
Emirhan'ın ortağıyım. Seninle daha önce tanışma fırsatımız olmadı.
Memnun oldum.
Emirhan sende araç işlemi yaptırmış.
Evet.
İlk defa tanışıyoruz.
Evet.
İnşallah son olmaz. Yine görüşmeye devam ederiz diyorum.
İnşallah.
Şimdi araban iki bin on modeldi.
iki bin on bir.
iki bin on bir model miydi?
on bir.
Ne güzel. Anahtarını alabilir miyim içine bakmak için?
Tabii ki.
Yedek anahtarı var mı acaba?
Maalesef.
Yedek anahtarı yok mu?
Anahtarı yok.
Bu şekilde aldım, bu şekilde satarım mı diyorsun?
Evet.
Şimdi sen deri döşemecisin. Benim bu arabanın daha döşemelerini görmedim. Emirhan dedi bir araba bakmaya geliyoruz. Biraz turist olarak geldim açıkçası.
Öyle mi? Ha.
Arabaya da bakmadım yani seninle beraber bakacağım. Arabada güzel bir deri döşeme olduğuna eminim. Zaten sen bu işi yapıyorsun.
Eyvallah.
Güzel bir şey yapmışsındır.
Teşekkür ederim.
Bakalım. Bu E doksan da senin değil mi?
Evet.
Geçmeden önce. Bunu satmayı düşünür müsün? Önce şuna bir bakalım.
Tabii.
Yani ne diyorsun buna? Satar mıyız? Satsak kaça biter? Bak bunun da döşemeler falan on numara yalnız.
Satıl.
Direksiyonu falan gör. Tabii bu işi yapınca. Arabaların kondisyonunu sevdim yani. Sen arabasına harbiden bakan bir insansın.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Bu kaç modeldi?
Yani bu araba iki bin altı model.
iki bin altı model. Hiç iki bin altı gibi durmuyor. Güzel kondisyonu var.
Evet.
Buna ne yazarsın?
Ya usta, buna yenisininden vermen lazım bana bir tane.
<laughs> O kadar diyorsun ha.
<laughs> Sen bana bunun sıfırından ver bir tane, ben de sana bunu vereyim, olur mu?
Öyle mi diyorsun? Sen bunu çok satasın yok gibi geldi bana.
Yani ne zaman istersen alabilirsin. Üzerime, benim üzerime kalsın, sen de durabilir.
Ha. Anladım. Ben de onu sevmiyorum işte, anladın mı?
He?
Ben de <laughs> istiyorum ki benim üzerim olsun. Okey, arabana bakmaya devam edelim.
Neyse, sen bunu almak istersen alabilirsin.
Tamam, bunu alalım da ona bakalım.
Tamam.
Devam ederiz. Şöyle bir içini açayım. Arabada cam filmi var.
Evet.
Bayağı da kalın bir film var yani.
İki numara yaptırdım.
Sıkıntı olmuyor mu?
Sıkıntı olmuyor.
Olmuyor mu? İyi.
Ön camda yok.
Ön camda yoksa sıkıntı yok. Koltuklar orijinal koltuklar mı? Önce onu sorayım sana.
Evet, koltuklar orijinal.
Valla Megane üçe çok hakim değilim o yüzden. Çünkü gözüme spor koltuğu gibi geldi.
Ya bu
Hani böyle Alcantara spor koltuklar olur ya.
evet, çünkü bel destekli herhalde, şuradan ayarı yapılıyordu. İyi şişiyor yani, iyi bunun içerisinde yani bir Renault'a oturuyorsun ama hani sanki Volkswagen oturuyormuşsun gibi hissiyat veriyor oturunca yani.
Aynen. Zaten emniyet kemerlerini sen değiştirdin.
Evet, mavi mavi detaylara uygun.
Mavi yapmışsın. Direksiyonu da sen diktin. Yine mavi yapmışsın.
Mavi dikiş yaptım, mavi deri detay koydum.
Şurası Alcantara mı? Süet mi ne bu?
Orijinal Alcantara.
Alcantara mı?
İtalya Alcantara diye geçer o.
Hmm, güzel olmuş ha. Bu dikişleri falan da atmışsın. Ama bak çok kıskanıyorum böyle şeyleri.
Evet.
Vallahi bak. <laughs> Hiçbir şey kıskanmam. Şöyle arabasını kendi elinden geliyor yapıyor ya insanlar. Vallahi onu kıskanıyorum. Çünkü benim elimden gelmiyor.
Ya sırf ke-
Yani yapamıyorum, anladın mı? Bu ince işlerde falan çok kötüyüm. Ses sistemi harbiden Bose mi yoksa kapağı mı Bose?
Ha?
<laughs> Bence kapağı Bose. Hadi birbirimizi yemeyelim.
Yok, kapağı Bose, evet.
Kapağı Bose değil mi? <laughs> Çünkü
Bu arada orijinal Boseli aracım da var. Yani bizzat kendim orijinal Bose.
anladım.
Oradan kalan stickerları buraya yapıştırdım da.
Aynen aynen.
Yani zamanında vermiştik. O zaman ucuzdu. bin dolar çok para yapmıyordu.
Yok ben şöyle bir şey söyleyeyim sana. Sen de bu Arabada Bose olsa mesela normal, sen bana bunu dersin. Çünkü ses sisteminde de Bose mose bir şey yok demeyince.
Sen de bana ne, ne diyeceğini biliyorum.
<laughs> Aynen aynen.
Yani o da çalıyor, bu da çalıyor diyecek. İkisi de aynı ses çıkarıyor diyeceksin.
Yo valla Bose olsaydı üstüne koyardın ya canım.
Diyorsun.
Araba otomatik vites arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dizel otomatik benim için altındır.
Hı hı.
Şöyle vitesle el freni de kesinlikle yine dikişleri falan kaplama. Yine Alcantara değil mi bu?
Evet, o da orijinal Alcantara.
Alcantara kaplaması var. Siz de arabanızın kol dayaması, körüğü, vitesi, direksiyonu, şöyle ön kısmı falan bu tarz işte aynı kahramanın yaptığı gibi yaptırmak istiyorsanız kahramanı bulabilirsiniz. Otoderic'in Instagram adresi ve telefonunu da bıraktım.
İşimiz bu. Evet.
Ne demek yani, bir yirmi lira daha benden almıyorsun demek yani.
Yani <laughs> eyvah eyvah.
Vallahi reklamını yaptım kardeşim yani. Bir yirmi lira daha arabanın fiyatına indireceğim. Yani bizim takipçilerimiz de öyle herkesle bir değildir. Sen de Küçük Burjuvazi ismini veren yüzde on yardımcı olursun diye tahmin ediyorum. Hatta az oldu, yüzde yirmi diyelim ona.
Tamam. yüzde on iyidir bence. İlk, ilk içinden gelen, içinden gelen.
yüzde on mu? Hadi onu gel yüzde on beşe yuvarlayalım.
<laughs> Tamam, kırmayalım.
<laughs> Tamam, yüzde on beşe yuvarlayalım.
Kırmayalım.
Tamam okey, yüzde on beşte indirim kopardım arkadaşlar sizler için. Daha ne yapayım? Bu R S I'ni da sen koydun.
Evet, o normalde Clio beşin bagajında geliyor. Clio beşlerde R S Line'larda.
Aynen aynen. Yo, ben daha hiç torpidoda böyle bir şey görmedim, o yüzden dedim ki sen mi koydun diye. Arabanın bir sürüşüne de bakarız. Şöyle bir arabayı çalıştırayım. Ha, kart mı koyuyoruz?
Kartlı.
Kartlı peki. Evet. Oo. Çok güzel bir su sıçrattı. Yolcu airbag devre dışı diyor. Bu direksiyon kaplamasından dolayı mı veriyor bu uyarıyı?
O burası şoför, yolcu şey, torpidodan kapattım ben onu.
Ha, anladım.
İstersen şey yapalım, aktifleştirelim.
Anladım anladım. Gerek yok. Şöyle arabanın ortalama yakıt tüketimini göstereyim önce. Dizel otomatik yedi nokta iki litre yakıyor. Bu şehir içidir diye tahmin ediyorum. Uzun yolda bu kadar yakacağını düşünmüyorum.
Evet. Uzun yola çıkmadım.
Bakıma kalan on bin altı yüz kilometre. Bakım yeni, güzel.
Onu sıfırlamadık aslında.
Ortalama otuz iki kilometre hız. Kalan yakıt yüz on. Mazot ışığı yanıyor mu diye bakıyordum.
<laughs> seksende yanıyor.
iki yüz kırk sekiz bin yedi yüz kırk bir kilometre. Yani iki yüz elli bine devirmiş neredeyse. Şanzımanı sen revize etmişsin.
Benden önce revize olmuş.
Senden önce mi revize oldu?
Yani şanzıman değil de E D C beyinleri yenilenmiş.
Anladım. Motor revize gördü mü hiç?
Yok. Motorda herhangi bir.
Kapak mapak hiçbir şey yapılmadı mı?
Yok.
Ama motor güzel çalışıyor. Niye böyle?
Saat gibi.
Vallahi güzel çalışıyor arkadaşlar, motor saat gibi.
Tabii.
Normalde dedim bundan iki yüz elli bin kapak bize girdi dedim herhalde de.
Benden önceki sahibinin serviste yaptığı bakımı. Arabanın ilk bakıma girdiği, ikinci bakımı, üçüncü, bütün evrakları bende var ama onları evet, yani full servis bakımı diyemem aslında da uzun bir süre servis bakımlı.
Full servis bakımlı. Aa, anladım. Arkadaşlar koltuğu bir açayım. Arka koltukları da göstereyim. Tabii kupe arabalarda inmek binmek ayrı bir eziyet diyelim. Şöyle arka koltuğa da bir geçeyim. Arka koltukta da senin kedin mi var?
Evet.
Kedin var değil mi?
Evet.
Ben de şu an bir kedi edindim de her yere tüy döküyor.
Kedilerimiz benziyor, rengi aynı.
Aynen öyle mi?
Evet.
Yani bir tane yakın bir arkadaşım vardı. İnci, buradan kendisine selam. Kedilerin adı Paris ve Carlos'tu.
Hmm.
Sonra bana verdi. Biri siyah, biri beyaz kedilerim. Ben de ismini Duman ve Pamuk koydum. Tabii yapılması gerekeni yaptım. Gariban hayatı yaşıyorlar şu an.
Küçük çekmece kedisi.
Tabii küçük çekmece kedisi oldu artık.
<laughs>
Tamam, arabam bizim için okeydi kahraman. Ben ekspertize falan da gitmeyeceğim. Zaten arabanın çalışması falan da hoşuma gitti benim.
Sağ ön çamurlukla alakalı Peki.
Ya aman bir parça da fazla boya çıkarsa çıksın aman.
Önemli değil diyorsun.
Çok da dünyanın sonu değil. Sen bana şimdi sen bana şimdi onu zaten pazarlıkta yardımcı olursun diye tahmin ediyorum.
Sıkıntıya gidiyor eyvah şimdi. Onu da önemsemediğine göre yandık.
Valla ne konuştuk? Kanka sen dört yüz altmış yazmışsın herhalde. Ama araban temiz yani. Biraz kilometre yüksek ama motor falan temiz. Yani ben bu arabayı satarken bir sıkıntı yaşamayacağımı az çok öngörebiliyorum. Yedek anahtarın yok. İşte bir de reklamını falan yaptık.
beş yüz lira.
Biz bunu dört yüz yirmiye yuvarlayalım.
dört yüz yirmi.
dört yüz yirmiye temiz bitsin diyorum.
dört yüz yirmi çok verdin abi. iki yüz elli ver istersen. <laughs> Geçen sene iki yüz elli idi bak.
<laughs> Çok mu oldu dört yüz yirmi?
<laughs>
Geçen sene o paralar olabilir arkadaşlar.
Evet.
Şu an değişik bir piyasa var yani.
dört yüz yirmiye olabilirdi aslında.
Ne olmasaydı?
Ama geç kaldın yani. Bir iki ay önce <laughs> gelseydin.
Vallahi bir iki ay önce arkadaşlar biz kazanmadık otuz lira kırk lira bir iki ayda ya. Biz kazanmadık kardeşim o kadar para. Vallahi yani bizim de bütçemiz belli.
İnşallah kazanırsın fazlasını.
Ya bir gel sen benim elimi tut. Biz bunu kaç yapalım? Seni ne kurtarıyor ya?
Ben dört yüz altmış son fiyat demiştim ama sizi kırmayayım yüz altınıza bin lira da almayayım. dört yüz elli dokuz olsun.
bin lira, aa bir dakika şşt, öyle, öyle şey olmaz. bin liralı pazarlıklar kesinlikle kabul etmiyorum. Hele ki şu devirde.
Öyle mi?
Ha bak bin dokuz yüz altmış beşte yapalım bin liralık pazarlıklar.
Hmm. Şu an bin lira yemek parası.
Sene olmuş iki bin yirmi üç, enflasyon olmuş Allah ekber, bin lira öğle yemeği parası yani.
Doğru.
Ben ısmarlarım sana öğle yemeği.
Senin işi pazarlık kaçtan başlıyor? O kırklardan ellilerden başlıyor galiba.
Ya en azından sıfır sıfır ilerlememiz gerekiyor yani. Anlatabiliyor muyum?
Nasıl yani? dört.
on bin on bin ilerler pazarlık yani.
Ha, o zaman sende bir tane pazarlık hakkımız <laughs> var gibi geliyor bana.
Bence en az iki tane var ya. En az iki tane var. Bak sen çok da zorlamayacağım. İki tane yapalım.
Hı hı. Hı hı.
iki on bin alma benden. yirmi bin. E, dört yüz kırk bin liraya hayırlı olsun.
dört yüz kırk bin liraya hayırlı olsun ama aması var.
Tamam oldu. Ama nedir? Benimle bir gece deme, o kadar da değil yani.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Sıradaki arabamda bana yardımcı olman lazım.
Yardım. Tabii tabii her zaman. Yani biliyorsun.
Ya benim bunu satma sebebim şey zaten. Hani kenarımdaki parayla birlikte yeni yüksel-, yükseltme.
Aynen aynen. Ya biliyorum. Sen de altı yüz yedi yüzlük bir şey bakıyorsun. Ee, hatchback.
altı yüz elli bandında.
Sıkıntı yok. Sana bir Leon Meon bir şey çözeriz diye tahmin ediyorum.
Olur.
Bize de çok araba geliyor. Biliyorsunuz Burçkar Konsinye diye bir kuruluşumuz var arkadaşlar. Burçkar Konsinye'yi sizler de takip etmeyi unutmayın. Gerçekten piyasadaki en uygun fiyatlı arabalar oraya düşüyor. Biz de oradan araba alıyoruz artık yani. Ama sizler de oradan alabilirsiniz.
Hmm.
Yani çok çok uygun düşen arabaları ben özellikle almamaya çalışıyorum. Çünkü konsepte ters. Ulan hepsini biz alırsak burayı niye kurduk diye söylüyorum.
Hmm.
O zaman dört yüz kırk hayırlı olsun.
Tamam.
Yağmur da çok şiddetlendi.
Sizi kıramayacağım. Evet.
Önce videoya konuk olduğun için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Megane üç Coupe Küçük Burjuvazi ailesine hayırlı olsun. Yanında çıkan Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Arabayla sizi baş başa bırakıyorum.